E, Merkez Bankası politika faizi yüzde on dörtlerde, şimdi piyasa faizi on yedi yirmi yedi öyle gidiyor. Mevduat ve e, kredi ayrı tutuyorum.
Yaklaşıyor. Her geçen gün, yalnız dikkat edin, bütün tüm e, branşlarda aşağı doğru gidiyor.
Aşağı doğru gevşemesi var. Tahvil faizlerini de görüyoruz ama şimdi e, kamu bankalarıyla özel bankaların faizleri birbirine yaklaşır mı diye ben sormak istiyorum. Bu, burada bankalara, özel bankalara bir e, mesajınız olacak mı? Çünkü reel sektörde evet kamudan edinmeye çalışıyoruz ama özelde daha yüksek şeklinde endişeler taşıyorlar. Size de geliyordur mutlaka. Yani bu burada bankalara bir mesaj veriyor musunuz?
Şimdi e, tabii tabii çok açık. Yani zaman zaman mesajlarımızı da gönderiyoruz. Özel bankaların e, bu konuda e, biraz daha ihtiyatları tamam bırakmayın ama e, bu ülke sonuçta bir model değişikliğine girdi ve bunun riskini yirmi Aralık'ta aldı. Dolayısıyla da e, bu riskin paylaşımında tamamen her şeyi kamu bankalarına yüklersek e, onlar açısından e, haksız duruma gelir. Yani kamu bankalarının sürekli e, kredi piyasasındaki, mevduat piyasasındaki yükünün ve genişlemesinin daha doğrusu doğru olmadığına inananlardan. E, serbest piyasa özel bankalar üzerinden de yürüsün ama onlar da e, şu anda e, repo piyasasından çok ucuz bir şekilde Merkez Bankası fonluyor. Dolayısıyla da bu fonlar içerisindeki bu değişimlerde kendi günlük e, getirilerini artıracak, karlarını yükselt, yükseltecek işleri yapsınlar. Bir şey demiyoruz. Ama bunu kamu bankalarıyla eşleşecek şekilde e, getirmeleri piyasa açısından da onlar açısından da iyi bir noktaya gelir.
Bir de daha kolaylaşsın istiyor e, reel kesim.
Yani özel bankalarımız
Finansmana erişim.
Evet.
net özel bankalarımız bu konuda e, biraz gayret göstermeleri lazım. Tekraren söylüyorum, kamu bankalarımızın bizim bir sıkıntımız yok. İşte sermaye enjekte ediyoruz, açıklıyoruz.
Ek sermayelendirme yapıldı. on dört buçuk milyar T L'lik yaklaşık.
Ya, yapıldı yani e, şimdi halka açık olanlar açıkladılar.
Hı hı hı. Sermaye yatırım yapıldı.
Diğerleri de yapılacak.
Evet.
Bu Ziraat Bankası.
Orada finansmana da kullanılacak anladığım kadarıyla Halkbank tarafı.
Tabii. E tabii. Ziraat Bankası, e, Vakıf Bank, Halk Bankası'na yapılıyor. Katılım bankalarına yapılıyor. Kalkınma Bankası'na enjekte ettik. Exim Bank'a geldik şekilde artırımlarda bulunduk. Bu zaten kamunun elde ettiği imkanları seferber etmek demek. Ama özel bankaların e, to- total içerisindeki payının e, aza gitmesi de onların aslında aleyhine bir şey. Tamam, kısa günde yapıyorsunuz da ama özel sektörün taleplerini karşılarken aynı zamanda siz toplam mevduat içerisindeki payınızı da düşürmeme evet gibi bir görevi de e, almak zorundasınız.
Peki ben son olarak, yani ben son olarak derken Barış'a bırakacağım. Enflasyona karşı e, korumalı bir enstrüman daha görecek miyiz biz?
Yani kura karşı korumalı var, enflasyona karşı korumalı bir
Evet.
O şimdi e, Paketlerimizde çeşitli e, enstrümanlar var.
şey gelecek mi?
İhtiyaç geldikçe, yani ilk günde açıkçası biz hepsine mi girdik, girelim diye başladık ama şöyle bir haklı e, uyarıda bulundu. Piyasa bulundu. Kafamızı karıştırmayın. E, çünkü e, o, o zaman yatırımcı temkinli hareket etmeye başlıyor. Acaba öbürünü mü beklesem, öbürünü mü beklesem değil. K K M belli bir noktaya geldi. Tamam, şimdi altın. Altın belli bir noktaya, bir doyuma bir ulaştıktan sonra ihtiyacımız olursa diğer enstrümanları da sokarız. İhtiyaç artık ihtiyacımız varsa.
Yani hani E, E, E M gibi bir şey çıkar mı yani enflasyon endeksli mevduat?
Gelir ortaklığı ihtiyaç olursa her şey olur.